Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu şu sıralarda belediye başkanlarıyla toplantı yapıyor. Partinin en temel yanlışlarından bir tanesi bu zaten. E, siyaseti genel başkanı ve genel merkezin belediyeler üzerinden yapıyor olması. Halbuki siyaset e, il başkanları, ilçe başkanları üzerinden yapılır. Çünkü genel başkanın, genel merkezin siyasi temsilcileri bir ilçede ilçe başkanı, bir ilde il başkanıdır. Sen siyasi kararlarını ilçe başkanı ve il başkanlarıyla alırsın. Ama Kemal Kılıçdaroğlu bunu sürekli yapıyor. Gidiyor belediye başkanlarıyla siyaset yapıyor, fikir alışverişi yapıyor. Sonuç, belediyeler e, iç seçimlere müdahil oluyor, müdahale ediyorlar. E, belediye demek ne demek? Güç demek, e, makam demek, mevki demek, işe alım demek, e, para demek, çıkar odakları demek. E, böyle bir durumda partide e, siyaset yapılmıyor elbette. Yani belediye başkanının olduğu yerde siyaset olmaz. Senin il başkanı ne işe yarıyor? Sen belediye başkanı sen atıyorsun bir kere. O senin bir temsilcin falan değil ki. Sen onu o kenti yönetsin diye adaylaştırdın, atadın ya, sen belirledin o ismi. Ama ilçe il başkanları e, üyelerle beraber yapılan iç seçimlerde gelişti, oluştu. Ama tabii sen bu böyle bir sistem kurduğun için ne oluyor? Belediye başkanları iç seçimlere müdahale ediyor. Ondan sonra alıyorsun belediye başkanıyla e, kongre sürecini, kurultay sürecini değerlendiriyorsun. Ya böyle bir saçmalık yok. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı tepeden inince sonuç bu oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'nden yetişmiş bir insan lazım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı tepeden inme bir isim olduğu için A K P Genel Başkanı'na karşı sürekli yenilmeye mahkum. Çünkü A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan siyasete çekirdekten yetişmiş, basamakları birer birer atlamış, yükselmiş ve en tepeye gelmiş. Ha, bizim genel başkan en tepeye gelmiş. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı hayatında bir mahalle temsilciliğine uğramış mı? Bir ilçe başkanlığına uğramış mı? Bir ilçe delegesi olmuş mu? Bir mahalle delegesi olmuş mu? Bir pankart asmış mı? Bir broşür dağıtmış mı? Bir standta durmuş mu? Bir ilçe yönetim toplantısına, bir il yönetim toplantısına katılmış mı? Bilir mi? Bilmez. Yani bilmeyince, tepeden inince siyaseti e, bir özellikle de kamu kurumunda genel müdürlükten, S S K Genel Müdürlüğü'nden geldiği için de bürokratik bir sistem zannedip işte belediyelerle iş yürütüyor. Böyle olmaz işte. İşte sorunun kaynaklarından bir tanesi bu. E, yapacak bir şey yok. Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibinin bu partiden gitmesi lazım. Bu partinin değerlerini, kurumlarını, kültürünü, Tüzüğünü, yönetmeliğini, her şeyi alaşağı eden bu zihniyetin, bu anlayışın ya da anlayışsızlığın, zihniyetsizliğin bir an önce gitmesi gerekiyor. O kadar. Bu partide şu anda yönetim kadrolarında olan herkesin gidip bu partinin evlatlarının, çekirdekten yetişmiş evlatlarının bir yere gelmesi gerekiyor. Yoksa e, sonsuza kadar bir hayal kırıklığı, başka da hiçbir şey değil.